Amerika ekonomik krizi başlatmasa Almanya bundan etkilenebilir miydi? Çözümsüz sorunlarına çareyi barışla bulabilseydiler eğer kanlı savaşlar olur muydu meğer? Faşist faşistlikten nasıl kurtulurdu? Amerika tek başına rahat durur mu hiç? Savaş başlamadan yalnızlığına çekil. Faşist olanları parçala ve boğ. Almanya'nın Versay isyanı bitmiyor. İkinci Dünya Savaşı. Almanların başında Hitler. İnsanlık denen bir şey yok. Gerek öldürüp, öldürmek, soykırım yapmak, içinde barınmak. Artık dünya pimi çekilmiş bir bomba. Savaş açan açana, işgal eden edene, sebepsiz ölen ölene. Hatırladıklarım unuttuklarımdan az. Fransız, Rus, A B D ve İngiliz kazanan.
Tam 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 dem. Ali Özcan, Mertay tam dem. Hey Taner hep dem. Tam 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 dem. Tam dem. Tam dem. Hadi biraz gaz. Herkes çıkarlarına düşkündü. Herkes faşist ve bölücüydü. Hedef yönü sömürüydü. Bu gözler ah neler gördü. İngiliz Churchill, İtalya'nın Mussolini, İspanya Pedro ve Rusya'nın da Stalin. Hepsi faşist, hepsi bölücü. Planları vardı ürkütücü. Rus ve Amerika güçlü. Fransa bir kez düştü. Maginot hattı gömüldü. Denendi Kartal hücumu. İngilizler bunu durdurdu, Almanların vuruculuğu. Almanlar durur mu? Barbarossa harekatı kuruldu. Açılamadı Sovyet Birliği. Almanlar güneye koyuldu. Bu arada Almanlar ilk Polonya'yı da vurdu. Normandiya çıkarmasıyla işgalindeki yerler kurtuldu. Almanlar mağlubiyete tutuldu. Barış için meclisler kuruldu. Japonlar Çinleri vurdu. Asya Asyalı'ndır oğlum. Pearl Harbor Asya'ya koyuldu. A B D savaşa dahil oldu. Hiroşima ve Nagasaki atomla vuruldu.
Her yine köpüğü kan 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 akar bu savaşlarda. Kana doymaz yeni kan arar savaşlarda. Kaç insan katledildi meydandan dan dan. Sürüm yapmak sizlere mahsus faşist liderler. Türkler barbar filan değiller. Ki liderleri o zaman İsmet İnönü beyler. Gerisi bizim beyler.
Bir adam yakan itlere bak, bir de Türklere, bir tozu tarihe bak, bir de galip gelene. Amerika yolda meftun meftun meftun. Bir adam yakan itlere bak, bir de Türklere, bir tozu tarihe bak, bir de galip gelene. Amerika yolda meftun meftun meftun. Bir mermiyi kendine sık, birini faşistlere, bir taktik gerek, bir tilkilik zafer için, evet Amerika bu yolda meftun meftun meftun. Bir mermiyi kendine sık, birini faşistlere, bir taktik gerek, bir tilkilik zafer için, evet Amerika bu yolda meftun meftun meftun. Tam tam dem.